Emniyet ve Güven Merkezi. Uzun bir ayrılıktan sonra Allah Resulü yeniden Medine'deydi. Medine'de artık yeni bir dönem başlamıştı. İnsanlar gruplar halinde Medine'ye geliyor, Efendimiz'i ziyaret ediyor ve İslam dinine giriyor, imanla şerefleniyordu. Daha düne kadar savaşların eritip tükettiği Medine, 9 yıllık süreç içinde eski günlerini geride bırakmıştı. Artık dünyaya emniyet ve güven dağıtan bir merkezdi. Medine'ye hicret edildiğinden beri geçen yıllar içinde Allah İslam dinini yüceltmişti. Dinin dışında ne varsa hepsi hor ve hakir düşmüştü. Ancak bu güzel gelişmelerden hoşlanmayan topluluklar da vardı. Bunlardan biri de o zamanın en güçlü devletleri arasında yer alan Bizans'tı. Bizans kralı Hirakl, Mute Savaşı'ndan beri Arap Yarımadası'nı istila ederek İslamiyet'in yayılmasına son vermek istiyordu. Hirakl, Hristiyan Arapların ve diğer bir takım kabilelerin de desteğini alıp büyük bir ordu toplamış ve Medine üzerine yürümeye hazırlanmıştı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu haber alınca ashabına savaş için hazırlık emri verdi. Bu hazırlıkta ashab-ı kiram mallarını da vererek Allah yolunda büyük fedakarlıkta bulundu. İslam ordusu Tebuk'e kadar geldi ancak ortalıkta Bizans ordusundan eser yoktu. Kral Hirakl makamını kaybetmemek için geri adım atmıştı. Böylece Bizans'ın mukavemeti iyice kırılmış oldu ve bu her tarafta duyuldu. Allah Resulü ashabıyla da istişare ederek Tebuk'ten ayrılma kararı aldı ve hep birlikte Medine'ye döndüler. Efendimizin Tebuk'ten dönüşüyle birlikte insanların gruplar halinde Medine'ye gelişi yeniden hızlandı. Medine artık hemen hemen her gün yeni bir heyeti misafir ediyordu. Mekke'nin fethi, Huneyn ve Tebuk gibi önemli dönüm noktalarında Müslümanların elde ettiği muvaffakiyetler, insanların gönüllerini İslam'a açmasına vesile olmuştu. Bir yıl içinde Medine'ye farklı sayılarda yaklaşık 350 heyet geldi. Gelenler çoğunluk itibariyle Müslüman olup kendi kabilelerine geri döndüler. İslam'la şereflenen bu insanların dönüş heyecanı ise bambaşkaydı. Bir an önce yakınlarını da İslam'la tanıştırmak için evlerine koşuyorlardı. Hicretin 8. yılında Taif kuşatması sırasında Peygamberimize karşı duran Taifliler de Hicretin 9. yılında Tebuk seferinden sonra heyet göndererek Müslüman oldular. İnsanlar akın akın Mekke'ye gelirken bir taraftan da Allah Resulü İslam'ı anlatmaları için ashabından bazı kişileri etrafa gönderdi. Bu kişiler gittikleri yerlerde insanları İslam'a davet ettiler, onlara dini öğrettiler ve İslam'a ait güzellikleri bulundukları yerlerde temsil ettiler.